on dört Mayıs'ta yapılan yirmi sekizinci dönem milletvekilliği seçimlerinin ardından parlamentoda yer alan milletvekillerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapacağı komisyonlar belirlendi. Partilerin basına kapalı olarak yaptığı grup toplantılarının ardından Meclis Başkan Divanı ile komisyon üyeleri belli oldu. Buna göre yirmi sekizinci dönemde Isparta'yı parlamentoda temsil edecek olan milletvekillerinin çalışacağı komisyonlar açıklandı. AK Parti Isparta Milletvekili Mehmet Uğur Gökgöz iki ayrı komisyonda görev yapacak. Gökgöz yirmi yedinci dönemde olduğu gibi yirmi sekizinci dönemde de Milli Savunma Komisyonu'nun yanı sıra Güvenlik ve İstihbarat Komisyonu'na seçildi. AK Parti'nin diğer milletvekili Osman Zabun, Kamu İktisadi Teşebbüsleri Komisyonu'nda görev yapacak. Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Milletvekili Yalım Halıcı ise Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim, Kültür ve Gençlik ve Spor Komisyonu'na seçildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki komisyonu belli olan diğer isimse Milliyetçi Hareket Partisi Isparta Milletvekili Hasan Basri Sönmez oldu. Milletvekili Sönmez de Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altındaki İnsan Hakları İnceleme Komisyonu'nda yirmi sekizinci dönemde görev yapacak. Öte yandan yirmi yedinci dönemde Isparta Milletvekili Süreyya Sadi Bilgiç'in yaptığı Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilliğini ise AK Parti Milletvekili Bekir Bozdağ yürütecek.